Buranın bura bakmamışlar da yani şeyi güzel bakım yapılırsa bahçesi falan 470 metrekare bura.
Evet.
Hı hı. Bahçesinin sınırları.
İstersen üstüne çıkabiliyor musun ya?
He?
Üstüne çıkabilir misin istersen?
Çıkarsın.
Bir sorun yok değil mi böyle?
Tabii tabii. Tadilat diye şey yaparsın hızlı bir şekilde.
Kim bakıyor buraya? Aksu mu?
Yok yok, burada sahibi burada şeyde.
Yok yok, yani bir belediye olarak.
Belediye Aksu bakıyor, evet. Aksu Belediyesi'ne ait.
Burada ne yapıyor?
He? Buralara işte bakmamışlar.
Burası.
Baksalar çok güzel olacak da işte şu kenarları falan çevireceğim.
Evet.
Anladın? Kenarları çevirdikten sonra en azından daha iyi olur. Toplanır yani. Şu ağaçları falan şuraya güzel bir şey yapacak.
Güzel olur.
Kamella gibi. Şu sınır da buradan bitiyor. Betonarme şeyi. Benim arkadaş var, onun evi bu. Babası vefat etti. Ondan sonra da işte kimse bakmıyor yani.
Buraya mı şey çıktı iyi?
He, burayı imar planının içinde. Kırklık yola, şu ön taraf kırklık yolun içinde kalıyor. Şu bakım yapılacak. Evet. Bu şekilde bahçesi.
Yani şimdi üstüne izin alabilir miyim?
Alırız abi. Yapıyor, çoğu yapıyor. Üstüne sen yapacaksın. Çatı tarzı yapıp geç abi. Sandviç panelde. İstersen beton.
Aynen üstüne hani çıkıver git yani.
Beton da ha olur. Olur, olur abi. Olur. Çoğu yapıyor zaten. Şu an yapılıyor. Bunun zaten şeyi var ya. Şu an belediye şey ödemesini falan her şeyi gelmiş bunun. Anladın mı? Ödemesini yapıp tapusunu alacaksın.
Anladım.
Burada yukarıya çıkıyor. Burası mutfak. Şurada banyo var. Koridor. Şurası da ayrı oda.
Arka tarafta da öyle boş duruyor. Biraz. Burada yan tarafı. Evet arkadaşlar. Burası banyo. Beton arma. Tuvalet banyosu mevcut. Burası da bu şekilde. Bir tuvalet daha var. Bir oda. Bir de burada var. Burası mutfak 2. Şurası oda 2. 3 oda. 2 artı 1. Evet, 2 artı 1 arkadaşlar. Burası böyle. Yukarıya da çıkalım.
Bak hele şu ön taraf abi balkon çıkan koca koca oda yapan buralar.
Tabii onu diyorum abi. Burası güzel, şeyi güzel, yeri de güzel.
Yani ilerisi için bir şey olmaz değil mi?
Ha, yok hiçbir şey.
Yol geçmemiş.
Yok yok, ona ben sana plana bakacağız şeyden. İmar planına falan. Burada yan taraf. Evet. Şu ön taraftan da kırklık yol geçiyor.
Ne istiyor şimdi buraya?
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Burayı kaçırmayın.
İkisi de aynı mı?
Görüşürüz.